Herkese merhaba, Usta Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün bir yenileme projemiz var. Yaklaşık on üç yıllık olan mutfak dolabımı yenileyeceğim. İşe ilk önce dolabımızda açıkta bulunan araç gereçlerimizi boşaltarak başlıyoruz. Daha sonra dolabın yüzeyini güzelce temizleyip kuruluyoruz. Sonra dolap kulplarını şarjlı matkap veya tornavida kullanarak çıkarıyoruz. Boyama yaparken dökülebilecek olan kısımlara gazete kağıdı seriyorum. Kullanacağım boya Serti balon boya, kendinden vernikli su bazlı bir boya, çabuk kuruyor, kokusu yok. Boyamı koyabileceğim kapaklı bir kaba ihtiyacım var. Boyamı güzelce karıştırıp kabıma boşaltıyorum. Bu boyada kadife rulo ve ipek fırça kullanmamız gerekiyor. Ruloyu boyaya iyice daldırıp boş bir kapta boyanın rulonun her yerine gelecek şekilde yediriyoruz. Ve ilk kat boyayı atmaya başlıyorum. Rulonun girmediği yerlerde ipek fırçamı kullanıyorum. Tüm dolabın ilk kat boyasını atıyorum. Camlı kısmın kenarlarına kağıt bant çekiyorum ki cam boyadan kirlenmesin. İlk kat boyamı bitirdikten sonra dört saat kurumasını bekliyorum. Tamamen kuruduktan sonra ikinci kat boyama geçiyorum.
Şu an tek kat ile iki kat arasındaki farkı gösteriyorum. Ve ikinci kat boyayı atmaya devam ediyorum. Boyanın açıklama kısmında iki katın yeterli olacağı yazıyor. Fakat ben bu şekilde katlar arasında dört saat kurumasını bekleyerek açık olan kısımlara üç kat uyguladım. Koyu kısımlara da dört kat uyguladım. Sanırım bunun nedeni de benim boyayı ince katlar halinde sürüyor olmam. Yani löp löp sürmedim. İyice yedire yedire sürdüm. Dolap boyama işlemim tamamen bitti. Ve kulpları da tekrardan yerine takıyorum. Dolabın camlı olan yüzeylerine ayna efekti vermek istiyorum. Bu boya ile camın arka yüzeyinden püskürterek ayna efekti görünümünü sağlayacağım. Boyayı püskürttükten hemen kırk beş saniye sonra kuruyor ve ayna efekti görünümü sağlamış oluyoruz. Hiç boş yer kalmayacak şekilde püskürtüyoruz. Tabii püskürtme işleminde çerçevenin kenarlarına boyanın sıçramaması için kağıt bantlarımızı çekmeyi unutmuyoruz. Maalesef ben unutmuşum. Sonradan fark ettim. Ben de hemen yapıştırdım. Boyama işlemi bittikten sonra ön yüzeyden bu şekilde görünüyor. Elimde bulunan kablo kanalının kapağını çıta olarak kullanacağım. Tabii siz dilerseniz çıta olarak da alıp kullanabilirsiniz. Benim elimde şu an bu vardı. Bunu kullanacağım. Camın boyunun ve eninin ölçüsünü alıyorum. Bu ölçülere göre kesiyorum. İki cam için de uygulayacağım. Yapıştırma işlemi için beyaz silikon kullanıyorum. Siz isterseniz soğuk sıvı silikon da kullanabilirsiniz.
Düzgün bir şekilde yapıştırıyorum. Ve yapıştırdıktan sonra bant ile iyice sabitleyip silikonun kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra bantları çıkarıyorum. Bu kapağın da kulplarını takıyorum. Bu arada gözüme hoş görünmeyen boruları da akrilik boya kullanarak boyuyorum. Ve sonunda mutfak dolabımın tamamen bitmiş hali. Ben kapakların iç yüzeyini ve rafların önden görünen kısmını da beyaza boyadım. Bu şekilde daha güzel bir görüntü elde etmiş oldum. İsteyen bu kısımları boyamaya da bilir. Ben boyanın kalitesini beğendim. O yüzden e, üzerine tekrardan vernik atma gereği duymadım. Kullandığım boya kendinden vernikli bir boya olduğu için oldukça sağlam ve dayanıklı bir boya. Öyle kolay kolay çizilip kavlayacak bir boya değil. Aynı efekti ve çite uygulaması yaptığım bölümü de çok beğendim. Değişik bir hava kattı. Evet, oldukça vakit ve emek verdim ama neticesine değdi. Yeni mutfak dolabımı ben çok beğendim. Dilerim sizler de beğenmişsinizdir. Tezgahım biraz uyumsuz kaldı. Ee, onun için de bir yenileme fikrim var. Fakat sizin de fikirlerinizi yorumlarda görmek istiyorum.
Kullandığım boyaların linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, takipte kalın.